Сейчас кайф поймаем.
А я первый кайф поймал.
Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar kutu açılış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizlere almış olduğum ürünü göstereceğim. Evet arkadaşlar, isterseniz ürünümüze geçiş yapalım. Geçiş yapmadan önce ürünümüzü hepsi buradan temin ettiğimizi belirtmek isterim. Ve Aras Kargo ile iki günde elimize ulaştı. Evet, kutu açılışımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir şekilde paketlen-, paketlenerek gönderilmiş kargomuz. Şuradan. Ben yırtarak açmayı sevdiğim için arkadaşlar makas kullanmıyorum genelde. Yırtarak açmak daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Aslında bunu köpük yapsalar daha güzel olur da. Çünkü böyle hasarlı görebilir kargoda. Bunu yapıştırmışlar buraya, o yüzden çıkmıyor. Evet arkadaşlar, almış olduğumuz ürün görmüş olduğunuz gibi Tigoes'in K dokuz oyun klavyesi. Mekanik hisli bir klavye arkadaşlar. Ama tabii elli liralık bir klavyeden ne kadar mekanik beklenir orası şüpheli. Ürünü incelediğimiz zaman daha çok detay alırız. Arkadaşlar şöyle poşetin içine baktığımda herhangi başka bir şey yok. Fatura zaten üzerinde görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, kutumuzu açalım. Evet arkadaşlar, full metal bir gövdeye sahipmiş. Üzerine yazdığı gibi. on dokuz tuşa aynı anda algılaması var arkadaşlar. Yani hani normalde dört beş tuşa basarsınız. Ya kardeşim oyunda şu tuş basmadı dersin mesela. O işte normal klavyelerde, ama bunda öyle bir şey yok. İstediğiniz kadar tuşa basabilirsiniz. Yani on dokuz tuş zaten aynı anda basamazsınız. Evet, ışıklı bir klavye arkadaşlar. Bu şekilde kutumuzu açtığımızda şöyle yapacağız. Kutumuz herhangi bir hasar görmemiş zaten. Güzel gelmiş kargo. Evet arkadaşlar, kutumuzda böyle bir ürün çıkıyor. Evet, kutumuzun içinde herhangi başka bir şey yok. Sadece klavye arkadaşlar. Bir de şöyle bez bir kablomuz var. Kablosu gayet güzel yapılmış. Kaliteli bir kablo arkadaşlar. Bunun bir hasar göreceğini sanmıyorum. Klavyenin basımı gayet rahat. Yani zor, zorlayıcı değil. Ya az da olsa bu mekanik hissini veriyor arkadaşlar. Az da olsa veriyor mekanik hissini. İsterseniz bir ışıklarına bakalım. Takalım fişi. Evet arkadaşlar, fişimizi taktık. Şuradan bastığımız zaman on off tuşu var ışıkları açmak için. Gördüğünüz gibi klavyemizin gündüz olduğu için pek fazla belli olmaz kamerada. Şöyle daha yakından çekim alalım isterseniz.
Yine de belli oluyor yani gündüz olmasına rağmen. Arkadaşlar F N tuşuna basıp buraya bastığımız ışığımızın şiddeti artıyormuş. Buraya basınca azalıyor gördüğünüz gibi. Işığımızın şiddeti şöyle yavaş yap yavaş yapayım görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle şiddetini ayarlayabiliyoruz. Bir de F N on off tuşuna bastığımızda bu şekilde slow motion moduna geçiyor, yani sönüyor. Nefes alma modu diyorlar. Bu nefes alma modunu şöyle ışığın şiddetini ayarlayabiliyoruz mu acaba? Evet. Onu ayarlamıyor arkadaşlar. Sadece bu şekilde kendi yanıp sönüyor. Multimedya tuşları var şu üst tarafta. F N tuşuyla birlikte çalıştığı Windows kilitleme tuşu. Windows kilitleyebiliyorsunuz. Ve tuşların büyüklüğü gerçekten güzel arkadaşlar. Tam bir oyuncu klavyesi diyebilirim size. Yani gerçekten hoş bir klavye ve altı metal arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Ağır bir metal. Tabi masanın üzerinde nasıl durur onu bilmem. Onu da deneyeceğiz. Yani masadan ziyade şu kutunun üzerine koyduğumuz zaman belli olur zaten şöyle. Aynen arkadaşlar güzel duracak. Güzel. Arkadaşlar klavye gerçekten ağır. Yani elli liraya alınacak en iyi klavye diyebilirim size. Gerçekten güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim yani almak isteyen arkadaşlara. Uygun bütçeli arkadaşlara tavsiye ederim. Yani bütçesi fazla olan bir arkadaş için bu klavyeyi önermem. Yani iki yüz liraya Motospeed C K yüz dört olması lazım. O gerçekten güzel bir klavye arkadaşlar. Şöyle tuşa bastığınız zaman bile etrafında aydınlanıyor böyle. Ve tek tuşların altında var ışık. Bunda tek değil. Yani bölgesel olarak yapılmış. Yani arkadaşlar hani söylemiş olduğum gibi ışık tek tek tuşları değil de klavyenin altında yapılmış. Yani bölgesel bir ışık yapılmış. Tuşlar fazla hani şeffaf değil. Bir Razer'daki gibi tuş bekleme, bekleyemeyiz tabii ki de. Onun gibi bir switch bekleyemeyiz. Bunlarda switch çok daha farklı bir sistem vardı sanırım. Yani şeffaf olmamasından dolayı tuşların, yani şu sayıların olduğu, rakamların olduğu yerlerde, o yüzden bir geceleri sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani fazla aydınlık vermez bu. Ama tabii düşük bütçeli arkadaşlar için gayet güzel bir klavye. Tuşların basımı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Rahat yani. Çok zor değil yani. Şöyle görmüş olduğunuz gibi anında tepkime veriyor. Yani şöyle C T R L tuşunu şöyle yaptığımızda da oyun oynarken mesela şöyle gerçekten rahat bir basım var. Tuşlar da gayet yüksek yapılmış. Yüksek yapılmasında yani yazı yazma işlemi rahat olur. Yani güzel bir şey arkadaşlar. Tabi Razer'daki gibi tuş basma hissiyatı, onun gibi bir ışık sistemi beklemeyin. Yani kırk iki liraya aldım ben bu ürünü. Kargo dahildi.
Bu fiyat aralığında yani mükemmel bir klavye diyebilirim size. Daha önce de isim vermek istemiyorum, bir klavye almıştım. otuz beş kırk liraya. Normal bir klavyeydi. O klavye arkadaşlar, yani şu tuşu bastığınız zaman yanındaki tuşu da basıyor. Yani öyle bir adi, adilik var yani klavyede. Yani bilindik bir markaydı. Öyle söyleyeyim ben size. Yani bu, bu bilinmedik bir marka olmasına rağmen yani gerçekten güzel bir hissiyatı var. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Yani düşük bütçeli arkadaşlara, ya kardeşim benim bütçem yüz liraya kadar diyen arkadaşlara bu klavyeyi önerebilirim. Ama benim bütçem üç yüz lira kardeşim derseniz tabii ki de bir Razer almanızı tavsiye ederim ya da Chrome almanızı tavsiye ederim. Ya da Motospeed vardı C K yüz dört. iki yüz on lira olması lazım. O AliExpress'ten alıyor da ben beklemek istemem arkadaşlar. Çok uzun sürecek gelmesi. Başka da klavyem olmadığı için bunu almak zorunda kaldım. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Daha çok video gelmesini, kutu açış videosu gelmesini, istediğiniz herhangi bir şeyi çekmemi istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.